Değerli il başkanlarımız, kadın ve gençlik kollarımızın kıymetli il başkanları, kıymetli belediye başkanlarımız ve il genel meclis başkanlarımız, değerli dava ve yol arkadaşlarım, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Önceki hafta partimizin kuruluşunun yirminci yıl dönümüne ulaştık. Ülkemizde yaşanan tabii felaketler sebebiyle arzu ettiğimiz gibi coşkulu bir yıl dönümü programı gerçekleştiremedik. Bu vesileyle kuruluşundan bugüne partimize emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Genel merkezimizden sandık müşahidine kadar partimizin tüm kademelerinde sorumluluk üstlenen kardeşlerimize gayretleri için teşekkür ediyorum. AK Parti geçtiğimiz yirmi yılda siyasete getirdiği yeni anlayışla, yaptığı hizmetlerle, kazandırdığı eserlerle, hayata geçirdiği projelerle vatanın her karışına damgasını vurmuş bir partidir. Cumhuriyet tarihinde yapılanların tamamının üç katı, beş katı, on katı hizmetlerle Türkiye'ye çağ atlattık. Vesayet güçlerinden terör örgütlerine, darbecilerden ekonomik tetikçilere kadar istiklalimizin ve istikbalimizin düşmanı herkesle savaşa savaşa milli iradenin üstünlüğünü kabul ettirdik. Bugün Türkiye bölgesinde ve dünyada egemenlik haklarını gerçek anlamda kullanabilen az sayıdaki ülkelerden biridir. Küresel siyasi ve ekonomik düzen köklerinden çatırdarken biz ülke olarak önümüze çıkan fırsatları en iyi şekilde değerlendirmenin çabası içindeyiz. on dokuz yıllık iktidarımızda ülkemize kazandırdığımız eser ve hizmetlerle kurduğumuz sağlam altyapı vardır. Salgın döneminde bu altyapının önemini ve faydalarını hep birlikte tecrübe ettik. Hafızayı beşer nisyan ile malüldür derler. Bazen kendi başarılarımızı kendimiz dahi unutabiliyoruz. Hatırlamakta zorluk çekebiliyoruz. Böyle olunca da bazen birileri karşımıza çıkıp on dokuz yılda ne yaptınız diyecek cüreti gösterebiliyorlar.
Kimi zaman da birileri çıkıp Türkiye'yi batırdınız, bitirdiniz diyecek kadar gerçeği çarpıtabiliyor. Yalan ve iftiranın ötesinde hakikatin ters yüz edilmesi olan bu tür ithamlara karşı vereceğimiz en güzel cevap on dokuz yılda yaptıklarımızı anlatmaktır. Şimdi sizlere ülkeyi nereden nereye getirdiğimizi şöyle özetin özeti mahiyetinde kısa bir değerlendirmeyle hatırlatmak istiyorum. Ekranları başında bizi izleyen milletime bunları hatırlatmak istiyorum. Türkiye'nin yıllık ortalama büyüme oranını yüzde birin altından aldık, yüzde beş virgül bir seviyesine getirdik. Ülkemizde yapılan yatırımların tutarını yıllık yetmiş milyar lira seviyesinden bir virgül dört trilyon liraya çıkardık. İhracatımızı otuz altı milyar dolardan aldık. Geçtiğimiz yılı yüz yetmiş milyar dolarla kapattık. Bu yıl inşallah iki yüz milyar doların üzerine çıkarmış olacağız. Yıllarca ülkemizin ekonomisinin en büyük sıkıntısı olan cari açığı iki bin on dokuz yılında fazlaya dönüştürmeyi başarmıştık. İnşallah yakında yeniden aynı tabloyu göreceğiz. Merkez Bankası rezervlerimiz şu an itibariyle yüz dokuz milyar dolar seviyesindedir. Süreci tamamlanan işlemlerle önümüzdeki günlerde bu rakam yüz on beş milyar doların üzerine çıkacak. Nüfusumuzun altmış altı milyon olduğu dönemde iki yüz otuz sekiz milyar dolar olan milli gelirimizi dokuz yüz altmış milyar dolara kadar yükseltmiştik. Son yıllarda döviz kurundaki dalgalanma başta olmak üzere yaşadığımız hadiseler sebebiyle bir miktar düşen milli gelirimizi inşallah en kısa sürede trilyon doların üzerine çıkartacağız. Milli gelirin satın alma gücü paritesine göre hesabında ise ülkemizi on yedinci sıradan on birinci sıraya çıkararak hedeflerimize uygun bir seviyeye yaklaştık. Türkiye son on dokuz yılda dokuz milyon vatandaşına iş bulmuş, bir başka ifadeyle istihdamını dokuz milyon artırmış bir ülkedir. Kadın ve gençlerin talebiyle iş gücü arzındaki yükselme sebebiyle yeni istihdam alanlarına ihtiyacımız olduğunu biliyoruz.
İnşallah yatırımlardaki, üretimdeki, ihracattaki, sanayi ve hizmetler sektörlerindeki büyümeyle birlikte çalışmak isteyen her vatandaşımıza iş sağlayabilecek seviyeye doğru yaklaşıyoruz. Türkiye, gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler arasında en düşük kamu ve özel sektör borçlanması oranına sahip devletlerden biridir. Dolayısıyla devlet ve millet olarak geleceği ipotek altında olmayan bir ülke sıfatıyla sürekli hedef büyütüyor, sürekli vizyon genişletiyoruz. Siyasi gücümüzü, askeri gücümüzle, ekonomik gücümüzü bölgemizde giderek genişleyen etkimizle tahkim ederek yolumuza devam ediyoruz. Bu sayede yaşadığımız afetlerin ve benzeri krizlerin süratle üstesinden gelebiliyor, başkaları gibi ciddi savrulmalarla karşılaşmıyoruz. Değerli kardeşlerim, makroekonomideki bu genel tablonun ardından ülkemize kazandırdığımız hizmetlere geçmek istiyorum. Eğitimde iki bin iki yılında yükseköğretim dahil toplam bütçemiz on virgül üç milyar lira iken iki bin yirmi bir yılı bütçemiz iki bin on iki milyar liraya ulaştı. Derslik sayımızı üç yüz kırk üç binden aldık, altı yüz bir binin üzerine çıkardık. Bugüne kadar altı yüz doksan üç bin yeni öğretmenimizin atamasını gerçekleştirdik. Eğitim kademelerini dört artı dört artı dört olarak tasnif ederek zorunlu eğitimi on iki yıla çıkardık. Maarif Vakfımız vasıtasıyla kırk dört farklı ülkede üç yüz kırk dokuz okul, bir yükseköğretim kurumu, on üç eğitim merkezi, kırk iki yurt ile eğitim öğretim faaliyetleri yürütüyoruz. İktidarı devraldığımızda yetmiş altı olan üniversite sayımız iki yüz yediye yetmiş bin olan akademik personel sayımız yaklaşık yüz seksen bir bine ve bir buçuk milyon olan üniversite öğrencisi sayımız ise sekiz milyona ulaştı.
Sağlıkta hastane yatak sayımızı yüz altmış dört binden iki yüz elli beş binin üzerine, nitelikli yatak sayımızı on dokuz binden yüz altmış dört bine çıkardık. Hizmete aldığımız toplamda yirmi iki bin altı yüz dört yatak kapasiteli on yedi şehir hastanemi-, hastanemizle sağlıkta hizmet kalitesini artırdık. Halen on üç şehir hastanemizin inşası sürüyor. Bunlar da tamamlandığında şehir hastanelerimizin kapasitesini kırk bir bin üç yüz otuz üçe çıkarmış olacağız. Gençlik ve sporda gençlik merkezi sayımızı dokuzdan üç yüz yetmiş altıya, spor tesisi sayımızı bin beş yüz yetmiş beşten üç bin dokuz yüz on beşe çıkardık. Yüksek öğrenim yurtlarındaki yatak kapasitemiz yüz seksen iki binden yedi yüz on yedi bine ulaştı. Yüksek öğrenim burs ve kredi tutarını lisans öğrencileri için aylık, hatırlayın, kırk beş liradan altı yüz elli liraya, yüksek lisans öğrencileri için doksan liradan bin üç yüz liraya, doktora öğrencileri için ise yüz otuz beş liradan bin dokuz yüz elli liraya yükselttik. Aile ve sosyal hizmetlerde son on dokuz yılda toplam dört yüz otuz bir milyar lira tutarında sosyal yardım yaptık. Ülke genelinde vatandaşlarımızın sosyal hizmetlere giriş kapısı niteliğindeki üç yüz altmış sosyal hizmet merkezini hamdolsun hizmete açtık. Kamudaki engelli istihdamını beş bin yedi yüz yetmiş yediden altmış binin üzerine çıkardık. Çalışma ve sosyal güvenlikte iki bin iki yılında yüz seksen dört lira olan net asgari ücret bugün iki bin sekiz yüz yirmi beş liraya ulaştı. Aktif sigortalı sayımız iki bin iki yılında on iki milyon seviyesindeyken bugün yirmi dört milyonun üzerindedir. Adalette iktidara geldiğimizde dokuz bin üç yüz kırk dokuz olan hakim savcı sayısı bugün yirmi bir bin dokuz yüz dördü buldu.
Mahkeme sayısını adli yargıda yüzde seksen dört, idari yargıda yüzde otuz sekiz artırarak adalet teşkilatını güçlendirdik. Bu hizmetlerin en yüksek standartlarda verilebilmesi için iki bin iki yılından bu yana iki yüz yetmiş beş adet hizmet binası inşa ettik. İçişlerinde yerel yönetim mevzuatlarında yaptığımız düzenlemelerle mahalli idare sistemimizi mali olarak güçlendirmenin yanında daha demokratik, şeffaf, katılımcı ve hesap verebilir bir yapıya kavuşturduk. Vatandaş muhtar iletişimini ve işbirliğini etkin yürütmek için İçişleri Bakanlığımız bünyesinde muhtar bilgi sistemini kurduk. Düzensiz göçle daha etkin mücadele için on altı bin kişi kapasiteli yirmi beş geri gönderme merkezi oluşturduk. Fırat Kalkanı operasyonunun başlamasından günümüze kadar geçen süreçte terörden arındırılan bölgelere giden gönüllü Suriyeli sayısı dört yüz elli beş bini geçmiştir. Milli savunmada Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı, Bahar Kalkanı ve Pençe harekatlarıyla güney sınırımızda oluşturulmaya çalışılan terör koridorunu yok ettik. Ülkemize yönelik terör tehdidini ortadan kaldırdık. Ulaştırmada altı bin yüz bir kilometreden devraldığımız bölünmüş yol mesafemizi yirmi sekiz bin iki yüz seksen dört bin kilometreye, bin yedi yüz on dört kilometreden devraldığımız otoyol uzunluğumuzu üç bin beş yüz otuz iki kilometreye çıkardık. Karayolu tünel sayımız seksen üçten dört yüz kırk yedi adede, karayolu tünel uzunluğumuz elli kilometreden altı yüz on yedi kilometreye, köprü ve viyadük uzunluğumuz üç yüz on bir kilometreden yedi yüz on kilometreye ulaştı. Osman Gazi Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Nisibi Köprüsü, Avrasya Tüneli, Ilgaz on beş Temmuz İstiklal Tüneli, Erkenek, Cankurtaran, Sabuncubeli, Oit tünelleri gibi eserleri ülkemize Marmara, Avrasya gibi tünellerle kazandırdık. İstanbul, Bursa, İzmir Otoyolu, Kuzey Marmara Otoyolu, Menemen, Aliağa, Çandarlı Otoyolu, Ankara, Niğde Otoyolu yatırımlarıyla karayolu yolculuğunun standartlarını yükselttik.
Çanakkale bin dokuz yüz on beş Boğaz Köprüsü'nün de içinde yer aldığı Kınalı, Tekirdağ, Çanakkale, Savaştepe otoyolunu tamamladığımızda Marmara bölgemizi çepeçevre otoyolla sarmış olacağız. Tüm bu yatırımlar gelecek nesillere göğsümüzü gererek miras bırakacağımız iktidarımızın mührü eserlerimiz olacaktır. Demir yollarında toplam bin iki yüz on üç kilometre uzunluğunda hızlı tren ağı inşa ettik. Aynı şekilde on bir bin beş yüz doksan kilometre uzunluğundaki mevcut demir yollarımızı neredeyse tümüyle yeniledik. Türkiye'nin ilk lojistik üssü olan Ankara Lojistik Üssü'nü, Ankara Yüksek Hızlı Tren Garı'nı, Kars, Tiflis, Bakü İpek Demiryolu projesini, Ankara Etimesgut Karı'nı, Garı'nı, Konya Selçuklu Garı'nı tamamladık. Hava yollarında yirmi altıdan devraldığımız havalimanı sayımızı otuz ilaveyle elli altıya çıkardık. İstanbul Havalimanı'nın yıllık doksan milyon yolcu kapasiteli kısmını hizmete sunduk. Denizcilikte tersane sayımız otuz yediden seksen dörde, yat bağlama kapasitemiz sekiz bin beş yüzden on sekiz bin beş yüz kırk beşe çıktı. Bilgi ve iletişim teknolojilerinde iki bin iki yılında sadece üç bin olan geniş bant abone sayısı bugün seksen dört milyona, elektronik devlet kullanıcı sayısı ise elli altı milyona ulaştı. Çevre ve şehircilikte son on dokuz yılda atık su arıtma hizmeti verilen belediye nüfusu yüzde otuz beşten yüzde doksana ulaştı. Son dönemde yetmiş dokuz ilde altmış virgül altı milyon metrekarelik alanda üç yüz altmış dokuz adet millet bahçesi projesini hayata geçirmek için kolları sıvadık. Bugün yetmiş altı adedini tamamladık. TOKİ eliyle ülkemize toplam bir milyon yüz bin konut ürettik ve iki buçuk milyon konutun dönüşümünü tamamladık. Tarımda iki bin iki yılında otuz yedi milyar lirayı bile bulmayan tarımsal gayri safi yurt içi hasılamız geçtiğimiz yıl üç yüz otuz üç milyar lirayı geçti. Son on dokuz yılda çiftçilerimize toplam yüz altmış beş milyar lira tutarında tarımsal destek verdik.
Orman varlığımızı iki bin iki yılındaki yirmi virgül sekiz milyon hektar seviyesinden aldık, yirmi iki virgül dokuz milyon hektara çıkardık. Dış işlerinde iki bin iki yılında yüz altmış üç olan dış temsilcilik sayımızı iki yüz elli ikiye çıkarmak suretiyle Türkiye'yi dünyanın en büyük beşinci temsil ağına sahip ülkesi haline getirdik. Savunma sanayinde iki bin iki yılında sadece altmış iki savunma projesi yürütülürken bugün bu sayı yedi yüz elliyi geçti. Savunma sanayi projelerimizin bütçesi beş buçuk milyar dolardan yetmiş beş milyar dolara ulaştı. Hamdolsun bugün artık Türkiye insansız hava araçları başta olmak üzere pek çok alanda dünyanın sayılı savunma sanayi üreticisi ve ihracatçısı ülkeleri arasına girmiştir. Sanayi ve teknolojide organize sanayi bölgesi sayısını yüz doksan ikiden üç yüz yirmi beşe çıkardık.